Çocukluğumuzu bu ırmakta, adı ismi gibi Tersakan olan bu ırmakta geçirdik. Ee, benim jenerasyonumda olup da bu ırmakta e, deniz uzak olduğu için biz e, daha çok e, on, on iki, on bir yaş, on yaş yaş grubun zamanlarımızda burada e, eğlenceli bir çocukluk geçirdiğimizi düşünüyorum. Şimdi büyüklerimizden ve bizim aldığımız bilgiye göre normal şartlarda bu Tersakan, adı gibi Tersakan ırmağın e, Samsun'a doğru akması gerekirken tam tersi Amasya istikametine aktığı e, ve geçtiği ilçe garip bir doğa olayı. Garip bir doğa olayı. Dolayısıyla e, biz kendisinden daha da e, yetkililerimizden şunu istiyoruz. Aynı Eskişehir'e gittim gördüm. Oradaki Porsuk Çayı'ndaki gibi kanyonların, efendime söyleyeyim kayıkların çevresinin güzelleştiği bir alan olmasını yerel yöneticilerden istiyoruz. Talebimiz bu yönde. İnşallah bu konuda da bu değerlendirilir, turizme açılır.
Yoksa ilçemiz için güzel bir turizm kaynağı, gelir kaynağı olur diye düşünüyorum.
Eskiden e, burada halı, e, arabaları yıkardık, halıları yıkardık çocukluğumuz zamanında. Balık falan tutardık. Arkadaşlarla yüzerdik, gezerdik. Şimdi su su seviyesi temizdi.
O zamanki su seviyesi temiz.
Şimdi e, ne diyeyim ya, bulanık akıyor. Eskiden cam gibiydi. Güzel, tertemiz bir suyumuz vardı. Şu anda berbat bir vaziyette. Her şey gözüküyor. Seviyesi de düştü. <clears throat> Sade bir yağmur suyuyla beraber aşağı akıyor.